Kızılcık Şerbeti yeni bölümde neler olacak? Öncelikle artık Doğa'nın da mutlu olduğu günler görmek istiyoruz diyenler beğen butonuna basmayı unutmasın. Son bölümde nihayet Görkem'in yalanlarından bir tanesinin ortaya çıktığına şahit olduk. Ölmüş bebeği üzerinden Doğa'ya attığı iftira tutmayan Görkem, Fatih'in evi terk etmesiyle artık kontrolü tamamen kaybediyor. Fakat onu çok daha kötü bir süreç bekliyor. Önceki videolarımızda da dediğimiz gibi Hale konusunu kapatmaya Ömer sayesinde gerçekler ortaya çıkıyor. Görkem'in iftirası ortaya çıktığında dizide hareketlilik de giderek artmaya başlayacak. Gerçeği öğrenecek olan Pembe Görkem'i yerin dibine sokacak desek abartmış olmayız. Fakat Görkem her zamanki yüzsüzlüğüyle buna aldırış etmeyecek ve Pembe'nin kalbini kazanmak için rolden role girecek. Doğa'yı ise zor günler bekliyor. Fatih'le birlikte yaşamaya başlayan Doğa sık sık Görkem tarafından taciz edilecek. Yani Görkem Doğa'ya huzur vermeyecek. Abdullah'la Fatih arasında da çok büyük bir tartışma yaşanacak. Fakat bu tartışmanın sebebi Fatih yüzünde şirket hisselerinin tehlikeye girmesi. Görkem'in babası şirketteki hisseleriyle Abdullah'ı zor bir duruma sokacak. Asıl sürprizi Asude yaşatacak. Görkem'den nefret etmeye başlayan Asude bu hisseleri satın alacak ve Ünal'ların yeni ortağı olacak. Abdullah ve Meri yakınlaşmasının önüne geçemeyecek olan Pembe'yi de çok zor günler bekliyor diyerek videomuzun sonuna geliyoruz. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.